Bir sürü.
Bugün ve yarın, bugün ihdas edilmesini bekliyoruz.
Madde ihtiyası.
Evet.
Bütün siyasi parti gruplarının da başkanlarının da destek vereceğini ümit ediyoruz. Destek vereceklerinden bir şüphem yok. Bugün madde ihdas edilirse yarın hekimlerle ilgili, diş hekimleriyle ilgili genel uygulama, sabitin genel bütçeye aktarılması dahil önemli maddeler bütün çalışanlarımızı, özellikle hekimlerimizi mutlu edecek bir düzenleme olacak.
Hekimlerle ilgili mi?
Grupta, mecliste grubu bulunan bütün partilerin de destek vereceğini düşünüyorum.
Maaşlarına mı yansıyacak efendim?
Maaş, emeklilik dahil.
Sen ne söyledin?
<laughs>
Ne söyledin sen şimdi?
Efendim hekimlerle ilgili.
Ne söyledi?
Hekimlerle ilgili
Ne söyledi bana onu bir söyleyin.
Hekimlerle ilgili bir düzenleme geldiğini, bugünkü
Hekimlerle ilgili efendim.
He.
O bugün hazır efendim.
görüşülecek madde
Onu
meclisteki bütün partilerden destek bekliyoruz.
Ama ne söyledi?
Bütün partilerden destek
Evet, söyleyin.
Destek istediklerini ifade etti efendim.
geleceğini bekliyoruz.
Ama bırak sen şimdi onu. Ne söyledi ya?
Bu kadar. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar mı?
Tabii fazla söylemedim.
detaylarını sizden alabilir miyiz efendim?
Detayına hiç girmedim.
Para pul söylemedi mi?
Hiç söylemedim.
Yok.
Yok efendim, söylemedim.
Ne diyorsun?
Evet. Söyler miyim efendim?
Sağlık Bakanı.
Siz <laughs> izin vermeden ben söylüyorum.
Tamam.
Detaylarını sizden alabilir miyiz efendim?
Detay dediler, ben bütün grup,
Hekimlerle ilgili maaşlarına ve emekliliklerine nasıl bir yansıması olacak?
evet.
Size geliyor işte.
Söylemedim.
5000, 2500 bu tür zamlar geliyor.
Emeklilik.
İşte bunlar hepsi emekliliğe yansıyacak zaten.
Yok, emekli ayrıca da bir düzenleme.
Bak görüyor musun? Anlat.
Emeklilikle ilgili pratisyen hekimlere ek gösterge olarak 17, 13 bindi, 33 bine, uzman hekimler, diş hekimleri dahil olmak üzere 17 bindi, 40 bin ek göstergeye çıkmış oluyor. Bütün pratisyen hekimlere 2500, uzman hekimlere 5000, diş hekimleri dahil olmak üzere bir düzenleme bugün
Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hayırlı uğurlu olsun.
mecliste bütün vekillerin, grupların desteğini bekliyoruz.
Nasıl, iyi mi?
Hekimleri mutlu edecek. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi bulmuşken
Artı sabitte genel bütçeye aktarılıyor.
Merkez Bankası'ndan biraz önce bir açıklama geldi. Dövize 6 yıl sonra doğrudan müdahale yapıldığı açıklandı.
Bu Merkez Bankası'nın zaten yasasında olan bir şey. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı var.
İhtiyaç var.
Böyle bir şey gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar, yapma hakkına sahip.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir de 3600 ek göstergeyle ilgili 2022 yılına işaret ettiniz. Yıl sonuna kadar dediniz ama bir takvim belli midir?
Şimdi amayla fakatla konuşmaya gerek yok. O da olacak. 3600 ek göstergeyle ilgili de şu anda bütün çalışmaları ilgili bakan arkadaşımız Vedat Bey, onlar yürütüyor.
Takvim belli mi?
Sayın Cumhurbaşkanı, asgari ücret yakında belli olacak.
Evet, geldik
Rakamların yükselmesiyle işten çıkarmaların olabileceği gibi bir endişe var.
Bu
Siz de son
Niye hep böyle endişeler üzerinden konuşuyorsunuz da olumlu olarak bakmıyorsunuz?
Yok efendim, buna ilişkin bir engel
Ama bak şimdi siz yani özellikle bu noktada toplumun yanlış yerlere sevk edilmesine fırsat vermiyor. Bir defa 3600 ek gösterge ile ilgili olanlar olsun. Asgari özellikle ücretle ilgili olsun. Bizler daha dün akşam televizyon programında ne dedim? Biz halkımızı ezdirmeyeceğiz. Şimdi de asgari ücret çalışmasını bakanımız başlattı. Şöyle kısa zamanda inşallah onu da açıklayacağız ve asgari ücret noktasında da bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde inşallah bir neticeyi açıklamış olacağız.